Enuygun'un YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Emirhan Başalan. Benim kanalımda sizinle birlikte Avrupa'yı ve Amerika'yı gezmiştik. Şu anda İstanbul'dayız ve cebimde iki yüz elli liram var. İstanbul, Beyoğlu ve Karaköy'de bu iki yüz elli lirayla bir gün geçirmeye çalışacağız. Şu anda vapur iskelesindeyiz. Buradan direkt Karaköy'e geçiyoruz. Ama şurada bir tane simitçi gördüm. Oradan bir simit alıp ilk harcamamı yapmak istiyorum. Çünkü vapurdayken martılara simit atmak istiyorum. Hadi o zaman ilk harcamamızı şurada yapalım. Merhaba. Bir tane simit ne kadar? Yedi buçuk. Bir tane alabilir miyim? Şöyle vereyim. Teşekkürler. İlk harcamamı yaptım şu anda. Direkt buradan vapura geçelim. Martı yok. Martı. Martı gel. Adalar vapurunu da çok güzel yakalıyorlar. Burada yakalayamıyor martılar. Bak geliyor bir tane açıklar.
Bir kerecik vapura binip bir çay içsek, martılara simit atıp biraz dertleşsek.
Şimdi vapurumuzdan iniş yaptık ve Karaköy'deyiz. Bu taraflarda çok güzel sokaklar, ünlü baklavacılar, restoranlar ve simitçiler var. O ünlü simitçilerden bir tanesine doğru ilerliyoruz şimdi. Burası da çok ünlü balık ekmekçilerden bir tanesi. Önünde sürekli böyle kuyruklar oluşuyor. Ünlü simitçiye geldik. İçeride çok güzel lezzetli simitler var. Bakın. Bir tane simit alabilir miyim? Şöyle vereyim. Teşekkürler. Sağ ol. Abimiz video çektiğimizi görünce bize çay da ikram etti. Simit fırından şimdi çıkmış, sıcacık. Elim yanıyor şu an. Ben bir de böyle simitte şey seviyorum. Kıtır kıtır sert simit seviyorum. Böyle yumuşak simitleri sevmiyorum. Dumanı size gösterebilir miyim? Görünüyor mu şu an? Dumanlar çıkıyor içinden. Bir de şu an olduğumuz caddede çok fazla baklavacılar var. Buranın en ünlü baklavacısına gideceğiz birazdan.
O meşhur baklavacıya geldik. Karaköy Güllüoğlu'ndayız. Baklavanın tadına bakmak istiyoruz. İçerisi çok güzel. Şu anda bütçemiz kısıtlı olduğu için en uygun baklavayı alacağız. Merhaba. En uygun baklavayı arıyoruz. En uygun baklavanız ne kadar?
Uygun baklavamız sade var. Kilo fiyatı bir adet fiyatı on T L.
Kilo değil. Sadece bir tane. Evet. on T L. Süper. Alıyoruz. Bir tane küçücük bir baklava aldım. En ucuz baklavaları buymuş. Tanesini on T L'ye verdim. Diyorlar ki burası Türkiye'nin en ünlü baklavacısıymış. Şimdi tadına bakacağım. Deniyorum. Güzelmiş ha. İkinci ve son lokmam. İçeriği çok güzel bir şekilde dekore etmişler bence bir baklavacıya göre üst düzey ve çok uzun bir sırası var aynı zamanda. Turistler falan da buraya geliyorlar. Bayağı bir turist yoğunluğu var içeride. Hadi o zaman bir sonraki istasyonumuza gidelim. Şuranın güzelliğine bakar mısınız ya? Burası İstanbul'un en iyi mimarilerinden bir tanesiymiş. Salt Galata'nın binası.
Kind of dream that can't be.
Ünlü merdivenlerdeyiz. Burası bütün Türk dizilerinde, hatta yabancı filmlerde bile kullanılan o ünlü merdivenler. Bunun bir hikayesi var. Şimdi çıktım bu merdivenlerin en başına size buranın hikayesini anlatmaya. Burası bin sekiz yüz ellili yıllarda yapılmış. İsmi Kamondo merdivenleri. Kamondo ismini de burayı yaptıran aileden alıyor. Kamondo ailesi Venedik, Paris gibi Avrupa'nın çeşitli şehirlerinde yaşayan bir aile ve en sonunda yolları İstanbul'a düşüyor. Bu cadde üzerinde bir yerde yaşadıklarını tahmin ediyorum. Burayla ilgili iki tane farklı hikaye okudum. Hangisine inanacağıma karar veremedim. O yüzden ikisini de anlatıyorum. Siz de hangisine inanacağınıza kendiniz karar verebilirsiniz. Bu aile çok zengin ve soylu bir aile. Ve bu Dede Kamondo'nun torunları bir liseye gitmek istiyorlar. Avusturya Lisesi. Bu yol üzerinden liseye gitmek çok uzun sürdüğü için Dede Kamondo bu merdivenleri yaptırıyor ki torunlarım daha çabuk okula varabilsinler diye. Birinci hikaye buydu. İkinci hikayeye göre de bu Kamondo ailesi çok zengin bir aile olduğu için bunun hemen üst caddesi Bankalar Caddesi olarak geçiyor hala günümüzde de. Bu zengin aile bir banka yaptırıyor ve bu bankalar sokağına ulaşım kolay olsun diye bu merdivenleri yaptırdıkları söyleniyor. Bana hangi hikaye daha inandırıcı geldi diye soracak olursanız ben birinci hikayeye inandım. Belki Dede Kamondo torunları için burayı yaptırmış olabilir. Çünkü yakınlarda gerçekten Avusturya Lisesi var.
Cried, but then remembered I
Aldığımız bilgilere göre şurada müze kart satılıyormuş. Oradan öğrenci kartıyla otuz T L'ye müze kart çıkartıp Galata Kulesi'ne çıkabiliyormuşuz. Gayet ucuz bence.
Say things you don't understand.
Müze kart indirimli öğrenci otuz T L. Öğrenci kartım basıldı. Hatta üzerine fotoğrafımı bile bastılar. Kimliğimden aldılar büyük ihtimalle fotoğrafımı. Toplamda iki dakika falan sürmemiştir şu kartı çıkartmamız. Girişte de şöyle bir sıra oluyor.
Buranın adı İstanbul, bir gözü hep açık.
Harika. Şu tarafa doğru ilerleyelim. Şurası tam Haliç ve şöyle döndüğümüzde şurası da tam Galata Köprüsü oluyor.
Buranın adı İstanbul, geceleri masal.
Manzara harikaydı. Resmen ağzım açık bir şekilde böyle İstanbul'u izledim. Tam böyle Boğaz'ı görüyor, Haliç'i görüyor, Galata Köprüsü'nü falan görüyor. Ben mesela buranın çıkışında öğrenciler için otuz T L olduğunu bilmiyordum. Aynı zamanda yetişkinler için yine müze kart çıkartılarak altmış T L'ye buraya çıkılabiliyormuş. Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız ya da İstanbul'a gelecek olursanız bence kesinlikle Galata Kulesi'ne çıkın. Ve galiba şu anda konuşurken asansörü kaçırdım ve altı katı merdivenle inmek zorundayım. Şuraya bakın, dapdar. Buradan ineceğim şimdi. Tünel gibi bir şey burası.
Şey değil bu ya.
Galata Kulesi'nin şöyle bir hikayesi var aynı zamanda. Hazelfan Ahmet Çelebi bin altı yüz otuz iki yılında lodoslu bir havada Galata Kulesi'nden aşağı kendini bırakmış ve Üsküdar'daki Doğancılar Meydanı'na inmiş. Ve şöyle bir şey var. Bakın şu an Üsküdar'a iniyorsun. Galata Kulesi'nden atlamış, Üsküdar'a inmiş. İndin Ahmet Çelebi. <laughs> Ben de atlamak istiyorum.
Tamam, hadi seni atlatalım.
Kollarımı böyle iki yana doğru açacağım ve Galata Kulesi'nin üstünden atlıyorum. Çok güzel. Kollarım yoruldu ya. Nasıl uçmadım? Güzel bir uçuştu. Bu şeye benzemiyor mu? Atari'lerde şey vardı ya, böyle tabanca vardı, kuş vuruluyordu. Aynı teknoloji şu an. Kolumu ne tarafa çevirirsem o tarafa gidiyorum. Şimdi böyle güzel bir yer bulduk. Tam böyle Galata'ya bakıyor. Şurada Galata var. Küçük bir tane kafe. Burada bir Türk kahvesi içelim diyoruz. Bir tane Türk kahvesi alıyorum. Bir tane kurabiye alabilir miyim?
Bir kurabiye, bir kahve, başka bir şey var mı?
Evet, bu kadar.
otuz beş.
otuz beş. Teşekkürler. Hemen şu sokak Galata Kulesi'ni görüyor. Onun sokağında bir Türk kahvesi içmek için bir kafeye geldik. Türk kahvesi kurabiye. İkisine toplamda otuz beş T L verdim. Şu ana kadar bence bütçemi çok güzel kontrol ettiğimi düşünüyorum. Hali hazırda ne kadar liram kaldı bilmiyorum ama daha yemek yiyip gezebilecek kadar paramın olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla harcamadım.
Talk to myself for hours, see things you don't understand.
Buralarda böyle öyle güzel sokaklar var ki bence gerçek İstanbul burası. Büyülenmiş şekilde ya, şu binaların, sokakların güzelliğine bakar mısınız? Harika. Ve her yerde kediler var. İstanbul'un kedileri de ünlü biliyorsunuz ki.
Şu an İstiklal'deyiz ve Şişhane tarafındayız. Dediler ki şöyle bir tane dondurmacı var. Dondurmaları çok güzelmiş. Şurada bir dondurma deneyelim.
Ünlü olacaksan sorun yok.
<laughs> Aa, şu çok güzele benziyor. Neli o?
Ha, Snickers.
Snickers.
Evet.
Teşekkürler.
otuz lira.
otuz lira. Şöyle vereyim.
Ederim.
Bir topun fiyatı otuz T L'ymiş. Şöyle bir deniyorum hemen. Çok güzel. Bu arada ben Amerika'da dondurmacıda çalışmıştım. Kaç ay boyunca? üç ay boyunca falan dondurmacıda çalıştım. O yüzden dondurmanın her şeyine hakimim. İyi dondurma nasıl yapılır, nasıl servis edilir, bütün konularına hakimim dondurmayla alakalı. Bir topuna da otuz T L vermiş olduk bunun. Hala paramız var. Akşamki Hayri Usta'ya hala paramı saklıyorum. Kapanışı güzel yapacağız orada.
I can buy myself flowers, write my name in the sand,
İstanbul'un ve Taksim'in simgesi olan kırmızı tramvayı hepiniz biliyorsunuz. Buna bineceğiz ve şöyle bir Taksim'de turlayacağız.
talk to myself for hours.
Benim öğrenci İstanbul kartım var. Bakalım ne kadar basacak. dört yüz seksen üç bastı.
Missing someone with all your missing someone with, with
Şimdi o meşhur Hayri Usta'nın olduğu sokaktan ilerliyoruz. Burası Hayri Usta.
and you and you
Size şöyle fiyatları göstereyim. Bence burası piyasaya göre gayet uygun. Bir tane acısız dürüm söyledim. Bir tane de içli köfte söyledim. Böylelikle bütün paramı bitirmiş oldum şu anda.
and you did right from the start.
Bu mekan benim favorim. Buraya kesinlikle gelin Hayri Usta'ya. İçli köfte benim bu dünyada en sevdiğim yiyeceklerden bir tanesi olabilir.
Right from the start.
İçli köfteyi nasıl icat ettiniz mesela? İçli köfteyi ilk düşünen insan nerede bunu yaptı? İçini nasıl hazırladı? Bunu nasıl böyle bir top haline getirip yağın içine atıp kızartmayı başardı?
Is as normal.
Yemek yemek için gelmişim ben galiba bu dünyaya.
Ve kapanışımızı yapmak için şu anda tam Taksim Meydanı'nın ortasındayız. Bu videonun zorluğunun aslında şey olması gerekiyordu. iki yüz elli T L ile bir günümü geçirmeye çalışacaktım. Bunun zor olabileceğini düşünmüştük en başında. Bence iki yüz elli T L'li bir gün gayet güzel geçiriliyor. Çünkü sabahtan beri sürekli simit yiyorum, kahve içiyorum, çay içiyorum, dondurmamı yiyorum ve kapanışımı çok güzel yaparak tıka basa bir yemek yedim. iki yüz elli liram ucu ucuna yetti. Bence bu videonun zorluğu İstanbul'da iki yüz elli lirayla bir gün geçirmek değil, İstanbul'da video çekerek bir gün geçirmek olmalı. Çünkü İstanbul dünyanın en kalabalık şehirlerinden bir tanesi ve video çekerken bütün gözler sizin üzerinizde oluyor. Video çekerken insanlar şöyle bir durup seni bir izliyorlar konuşurken. Videonun en zor kısmı buydu. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hem sizinle birlikte ilk kez yaptığım şeyler oldu. Galata Kulesi'ne iyi ki çıktık. Çok güzeldi. Umarım siz de benim kadar keyif almışsınızdır. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.